T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Mahmut Akpınar'ın Dayatma, Musakka, Bamya ya da Kemalizm Osmanlı başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Çocukken pek çoğumuzun sevmediği, alışamadığı yemekler olmuştur. Bazen tadı, bazen görüntüsü hoşumuza gitmediği için uzak durmuşuzdur. Hiç tatmadığı, lezzetini bilmediği halde bu tür yemeklere şartlı bakan, mesafeli duran, hatta iğrenen insanlar da vardır. Bir kısım insanlar yetişkin hale geldikten sonra da bu lezzetlere tavrını sürdürür. Ama çoğumuz bir dönem sevmediğimiz, belki tanımadığımız bu yemeklerin aslında lezzetli, yararlı ve gerekli olduğunu sonraları anlarız. Bamyayı, karnabaharı çocukken ben de sevmezdim. Şimdilerde keşke olsa da yesem dediğim çoktur. İnsanın damak tadının, bilgi ve bilinç düzeyinin, tecrübesinin yeterince gelişmediği dönemlerde yanlış bilgilenmekten, eğitim hatalarından kaynaklanan ön kabulleri oluyor. Buradan nereye varmak istiyorum? Bir ülkede yaşayan farklı toplum kesimlerini bir sofra etrafında çevrelenmiş aile bireylerine benzetebiliriz. Aynı toplumda farklı damak tatlarının, farklı yemeklerin bulunması gayet doğaldır. İklimin, coğrafyanın, kültürün çeşitliliğine göre yemekler de çeşitlenir, değişir. Ancak annesinin yemekleri dışında yemek bilmeyen, farklı lezzetleri yok sayan, yeniliklere kapalı kişiler de çıkabiliyor. Bazıları da kendi bildiği aşı başkalarına zorla yedirmeye, insanların ağzına tıkmaya çalışabiliyor. Hatta bu yemeği nasıl sevmezsin diye tehdit savuranlar olabiliyor. Farklı tercihlere, damak tatlarına, giyim tarzlarına, kültürel, sanatsal eğilimlere, kimliklere sahip olmak insan olmanın gereğidir. Etrafında toplandığımız sofrada farklı seçeneklerin olması, herkesin kendine dair şeyleri bulabilmesi bir çeşitliliktir, zenginliktir. Böyle bir sofra ayrıştırmaz, aksine birleştirir. Yemeklerin çeşitliliği sofrayı cazip hale getirir, etrafında oturanların iştahını açar. Sofrada sevmediği bazı yemekler olsa da insanlar damak tadına uygun yiyeceklerin de olduğunu bilir. Kendi tercihlerine ve memnuniyetine odaklanan kişiler sevmediği yemeklerin sofrada bulunmasından rahatsız olmaz. Aksine başkalarının damak tadına uygun yemeklerin varlığından haz duyar. Ancak bir sofraya tek çeşit yemek koyar ve bunu dayatırsanız herkes musakka yemek, hatta sevmek zorunda derseniz, habire musakkanın faziletlerini anlatıp başka lezzetleri kötülerseniz, o sofra birleştirici olmaktan, o yemek nimet olmaktan çıkar, ayrıştırıcı unsura dönüşür. Hangi mutfağın daha iyi olduğu, yemeklerin lezzeti, damak tadı gibi konular subjektiftir. Oysa tarihe mal olmuş, yaşanmış ve bitmiş olaylar, kişiler belirli ve objektif metotlar çerçevesinde incelenir.
Tarihi aktörler hatalarıyla ve sevaplarıyla ele alınır, bilimsel yöntemlerle değerlendirilir. Tarihi kişilere nefret veya hayranlıkla bakmak, duygusal yaklaşmak rasyonel bir davranış değildir. En azından bilim insanı, devlet adamı, gazeteci vasfı olanlar böyle yaklaşmamalıdır. Akıl, bilim, mantık çerçevesinde hareket ettiğini iddia eden, bu nedenle dini safsata, yobazlık gören kesimlerin, tarihin bir döneminde kalmış olayları, kişileri topluma dikte etmeleri, tartıştırmamaları, sevmek mecbur gibi davranmaları ayrı bir yobazlıktır. Kemalizm bir din değildir. Mustafa Kemal kurucu liderdir. Milli mücadeleye öncülük ve komuta ederek önemli askeri siyasi zaferler kazanmıştır. Ülkeyi işgalden kurtarmıştır. Bunlar dahi tartışılabilir ancak Mustafa Kemal'in uygulamalarını, devrimlerini, siyasetini herkes sevmek ve onaylamak zorunda değildir. Bazıları Kemalizmi bir din gibi sorgulanmaz, dokunulmaz, kutsal görse bile onu başkalarına dayatamaz. Kemalist yaklaşımlar sofradaki farklı lezzetler gibi bir çeşitlilik olabilir. Ama yıllarca yapıldığı üzere herkese dayatılırsa ayrışma, kavga, gerilim getirir. Tarihi bazı olaylar, kişiler sofradaki farklı tatlara benziyor. Bir ideolojinin propaganda aracına dönüştürülüp dayatılınca zorla yedirilen musakka ve bamya etkisi yapıyor. Bu eleştiri sadece Kemalistlerin dayatmalarına yönelik değil, İslamcıların, muhafazakarların, diğer ideolojik yaklaşımların dayatmaları için de geçerli. Mustafa Kemal'i herkes sevmek zorunda olmadığı gibi Fatih Sultan Mehmet'i, Yavuz Sultan Selim'i de sevmek zorunda değil. Mehmet Akif'i herkes sevmek zorunda olmadığı gibi Nazım Hikmet'i de sevmek zorunda değil. Tarihten figürleri sembolleştirip ideolojik forma sokup dayatmak ayrıştırmaya ve nefrete neden oluyor. Bamya'yı, musakkayı çocukken sevmezdim ama artık favori yemeklerim arasındalar. Mustafa Kemal, Kemalizm bana hep itici geldi. Eğitim sisteminden kaynaklanan dayatmalar, zoraki merasimler, sevmeye mecbur hissettiren üstenci tutumlar, kibirli söylemler daha da antipatik hale getirdi. Kemalizm namına yapılan endoktrinasyonu, dayatmaları hala kabullenmiyorum, yararlı da bulmuyorum. Ama artık Kemalizmi ve Atatürkçüleri sofrada olması gereken bir çeşitlilik olarak görüyorum. Zira beraber yaşadığımız toplum içinde onu seven, ondan hoşlananlar olduğunu biliyorum. Mustafa Kemal'e nefret veya hayranlık penceresinden bakmıyorum. Onu kritik akla ve tarihe emanet edilmesi gereken askeri siyasi lider olarak görüyorum.
Bamya, musakka gibi yemekler bazıları tarafından ilelebet sevilmeyebilir. Kimisi bu lezzetlere zamanla alışabilir, kimisi kerhen kabullenir. Kimisi yararlarını sonradan keşfeder. Sonuçta insanoğlu değişen, gelişen, öğrenen bir varlık ve bazı alışkanlıklarını değiştiriyor, diyor Mahmut Akpınar T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.